Arkadaşlar merhaba. Zaten çok ilginç bir olayla karşılaştım arkadaşlar. Böyle çevirdim şey arkadaşlar. Oyun tuşuna bastım arkadaşlar. Bir dakika falan bekledim oyuncuların gelmesini arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben 500 kupa insanlar geldi sanıyordum. Ama arkadaşlar bakın yani 380 kupa insanlar gelmiş ve arkadaşlar hiçbirinin ismi gözükmüyordu abi. Öyle bir olayla karşılaştım. Hiçbir kişinin ismi gözükmüyordu arkadaşlar. Hatta bu Byron'a değil arkadaşlar. Daha başka bir maçtaydı arkadaşlar. Ama o maç daha bitmedi. Yani maça girdim arkadaşlar. Sonra da öldüm arkadaşlar. 6. Eksi 6 yedim arkadaşlar. Bu maç değil arkadaşlar. Şu anki maç değil abi. Ya bu maçta da bayağı düşük kupalar gelmiş aslında. 380 kupa. Ha bak şimdi geldi arkadaşlar. Oha! Oha! Gerçek misin? Harbi mi diyorsun? Arkadaşlar 971 kupa adam gelmiş. Ciddi misin? Arkadaşlar inanamıyorum. Bakın bak. 590 yo 500 kupa Byron'a girdim. 970 kupa adamlar gelmiş. Ciddi misin? Abi inanamıyorum şu an. Bak 30.800 kupa. Abi inanamıyorum. Oyun arkadaşlar, oyun o kadar adaletsiz olmuş ki yani. Oha! Bu 26.000 kupa, 28.000 kupa. Bu da 29.000 29.000 diyelim biz. 18.000 bu düşük gelmiş. Abi inanamıyorum. 16.800, 17.000 diyelim. 26.000 Kar 9. Oo. Arkadaşlar. Hesabına bakar mısınız bu adamın? Hepsi 30 rütbe. Yani arkadaşlar inanamıyorum. Ben 500 kupa girdim. Bir maç daha gireceğim. Böyle olursa artık arkadaşlar bilmiyorum. Aynen yine öyle oldu büyük ihtimalle. Oyunda bir sıkıntı var. Ne oldu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın oyuncular çok geç bulunuyor. Bir daha girdik bakalım bu maç kaç kupa adamlar gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine aynı kupada adamlar gelecek. Abi 970 kupa adam gelir mi ya? Arkadaşlar. Adaletsizleşmiş iyice oyun arkadaşlar ya. Ben 500 kupa girdim, 970 kupa adam gelmiş gerçekten. İnanamıyorum ya. Bakın hala daha eşleştirmeliyiz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz yani. 9 kişi kaldı. 8'e düştü bakın. Bu maç kaç kupa adamlar gelecek bilmiyorum.
Yine 9 oldu. Hadi bir 10 olsun ya lütfen. Evet, 10 oldu arkadaşlar. Yine gireceğiz bakalım. Bu kez isimleri gözükecek mi? Büyük ihtimalle gözükmeyecek. Gözüküyor bu kez. Aynen, bu kez gözüküyor. Colette'inkini biraz ucundan gördüm aslında. <clears throat> Evet, gözüküyor arkadaşlar. Ama çok geç girdi eşleştirmeye. Bakalım yani ne olacak, çok merak ediyorum aslında. Arkadaşlar bu arada Leon bana doğru geliyor. Leon şu an bana geliyor arkadaşlar. Aynen, Leon orada. Yani bilmiyorum kaç kupa adamlar geldi. İnşallah bu kez çok fazla kupalı adamlar gelmemiştir. Daha temin abi. Evet. Arziyan mi? O RZM gerçek olmasın lan. Vallahi gerçekse var ya. Büyük ihtimalle gerçek RZM değil bu. Evet, öldük arkadaşlar. Bakalım bu maç bittiği zaman görüşeceğiz arkadaşlar. Hemen biraz bekleyelim. Bu arada 24.347 kupa oldum arkadaşlar. Şili falan da müzikli videolar da gelmeye başladı arkadaşlar. O videolarda durmayacak arkadaşlar. Devam ettireceğim. Ciddiliğim de geri dönmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten Tarı'yı 500 kupa, 600 kupa yaptım. Mortis'i 600 yaptım tekrardan. Emz'i de yaptım arkadaşlar. Shelly'yi 740'a düşürmüştüm. Onu da 750 yaptım tekrardan arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nani'yi düştük arkadaşlar. Daha fazla düştük Nani'yi. Max'te 508 kupa falan da arkadaşlar. Max'te 550 yaptık. Hemen savaş gününe girdim arkadaşlar. 5. olmuştuk değil mi? Aynen, 5. olmuştuk. Yani inanamıyorum bu tablo yani. Hatta benden düşük kupa girenler bile var arkadaşlar. 500 kupa adam gelmiş. Ama abi 900 kupalar geldi. Yani inanamıyorum ben buna. Görüyorsunuz arkadaşlar adaletsizliği. Evet, gelmiş. Tekrar da gelmemiş ama bu kez bir tane gelmiş yüksek. O da Colette arkadaşlar. Kaç kupaymış Colette? 776 kupaymış. 39.000. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar adaletsizlik. Bakın 35 rütbe birisi var adamın. Oh ah arkadaşlar, böyle bir daha olursa video çekerim tekrardan. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.